Besni'ye teşrif eden ve şeref veren Ali Nadir Zeyrek ve arkadaşlarına hoş geldiniz diyorum. Sevgili Besni hemşehrilerim, bugün unutulmaya yüz tutmuş veya gençlerin yeni çağda bilmedikleri lezzetlerin sunumu yapılacak ve burada bir yemek yarışması yapılacak. Ayrıca yarışmaya katılan ablalara, teyzelere de şimdiden başarılar diliyorum. Bu bir başlangıç olsun. Sayın Kaymakamımız bizim nazarımızda çok kıymetli, iyi bir devlet adamı. Yine burada bir öncülük yaparaktan bir başlangıcın fitilini ateşledi. İnşallah bundan sonrasında da devamı gelir. Gastronomi noktasında Besni önemli bir yere gelecektir inşallah. Bunu da geliştirip devam ettirmek bizlere düşüyor. Hepinizin huzurunda Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum. Gaziantep'ten buraya gelen ödüllü aşçılarımız var. Tekrar yine Besni hemşehrilerimiz Ali Nadir Zeyrek abimize, onun nezdinde hepsine hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim. Bunlar artarak devam edecek bu tür etkinliklerle inşallah Besni Türkiye ve dünya basınında da yerini alacak. Dışarıdan yerli ve yabancı turistlere de ev sahipliği yapacak. Hepinize teşekkür ederim. Selam ve saygılarımı sunarım. Sağ olun.
Güzel de güzel. Burada bu kalabalığı yakalayamamış olsak çok da anlamlı olmuyor. Ee, bu yarışmayı bizim ilk düşündüğümüzde aslında Besni otlarıyla bir yarışma yapalım diye düşünmüştük. Ancak burada bir geciktik. Baharı kaçırdık, yaz geldi. Dedik konsepti değiştirelim. Ee, bu konuda da Besni çok zengin, mutfağı da çok zengin. Eski Besni'den beri yapılan yemekler. Ee, belki bazıları unutulmuş, bazıları hala devam ediyor. Ee, bu yarışmayla biz bunları tekrar güncellemek, bir kayıt altına almak istiyoruz. Ee, bu kayıtla birlikte gelecek kuşaklara aktaralım. Hem de bir farkındalık oluşsun diye bu yarışmayı düzenledik açıkçası. Bugün üç farklı kategoride e, yirmi üç yarışmacımız yemekleriyle yarışacaklar. E, Bir kitap kategorimiz var, küfte kategorisi, bir de tatlı kategorimiz var. Tabii şu eleştiriye ben hemen cevap vereyim peşine. Haklı bir eleştiri. Biz bu yarışmayı duyurduktan sonra vatandaşlardan ya Besni'de Azim Şehrin Kadim Yemekleri yarışması olur da Basalla bir kategori olarak yer almaz mı diye eleştiri aldık. Evet, haklı bir eleştiri ama onu da hocalarımızla konuştuğumuzda Basalla bu yemeklerin yapımının uzun sürdüğünü söylediler. Daha burada onun için kapsamı daralttık açıkçası. Daha hızlı yapılabilecek yemeklerle yaptık. Ama yarışma haricindeki yemekleri de dün geceden beri Antep'ten, Şanlıurfa'dan Ali Nadir hocamızın e, dostluğuyla gelen dostlarıyla e, birlikte yaptılar. Bugün sunumlarını hazırladılar. Biz bunları dijital bir halde e, bir kaynağa, bir materyale dönüştüreceğiz. En önemli amaçlarımızdan biri de bu. E, bizler Besni'de gerek kamu kurumları, gerek belediyemiz, gerek e, yönetimlerimizle birlikte Besni tarımıyla, sanayisiyle, turizmiyle Her alanda var olan bir şehir olmasını istiyoruz. Şimdi yine önümüzdeki süreçlerde kent meydanı projemiz, kentsel dönüşüm alanında yapılacak çalışmalarla birlikte e, çarşımızın da modern bir e, şehir havasına e, bürünmesiyle birlikte artık turizmde daha ileri bir noktaya gitme amacımızı gerçekleştirmiş olacağız. Yine e, Besni çok şanslı bu yönde. Gerek Sugözü, Kızılini, eski Besni Ören Yeri ve buradaki sosyolojik yapı, insan yapısıyla aslında turizmde çok ilgi çekecek e, alanlarımız var. Ciddi bir sermayemiz var. Sadece bunları belki ürün haline henüz dönüştürememişiz. İşte bu sadece bu yarışmalarla, bu organizasyonlarla bunları da ürün haline dönüştürerek özellikle dışarıdan Besni'ye gelen e, turistlerin beğenisine sunmak, onlara aslında bu ürünlerimizi satmak istiyoruz. Yine bir diğer amacımız da bu yemekler Besni'nin mutfağında yapılıyor ama şu an Besni'de herhangi bir yere gittiğimizde bu yemekleri yeme şansımız yok. Özellikle kadın girişimcilerimiz eliyle küçük butik işletmelerde e, belli günlerde bu yemeklerin de e, vatandaşlarımıza sunulmasını arzu ediyoruz. Bunun için çalışmalarımızı yürütüyoruz. Besni'nin bir diğer şansı da her alanda kendini geliştirmiş çok e, ciddi insanları var Besni'nin. Beşeri sermayesi çok yüksek. İşte bugün bu yarışma örneğinde e, görüyoruz Ali Nadir Hocam. Biz bu ilk yarışmayı düşündüğümüzde aslında daha basit, kendi ölçeğimizde bir şeyler düşünüyorduk. Ama Ali Nadir Hocam'la e, tanıştıktan sonra da iş bambaşka bir boyuta gitti. Hiç aması, şartı, şurtu olmadan geldi bütün gövdesiyle, arkadaşlarıyla, ekibiyle, dostlarıyla burada bize omuz verdi ve e, güzel bir iş ortaya çıktı. Teşekkür ediyoruz kendilerine, emekleri yadsınamaz. Yine Besni'de her alanda yapmak istediklerimizde önümüzü açan, her zaman desteklerini hissettiğimiz Sayın Vekilimize, bugün de aramızda Hüseyin Hüsam Bey'e de teşekkürlerimizi sizlerin huzurunda arz ediyorum. Yarışmacı arkadaşlara da başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir gün geçireceğiz. Saygılar sunuyorum.
Birçok defa görüştüğümüzde, konuştuğumuzda da defalarca izah ettim. Bizim amacımız çok güzel bir Besni oluşturmak, yaratmak. Bu yolda da biz kendimiz milletvekili olarak yerelde Reşit Başkanımızla beraber ve Sayın Kaymakamımızın destekleriyle inşallah Besni üzerinde sürekli projeler üzerinde çalışıp duruyoruz. Şunun müjdesini de buradan vereyim ki artık son aşamaya geldi. Bir meydan projemiz var. Besni için gerçekten çok örnek olabilecek bir proje. Buraya kaymakamlık ve belediye binamızla yapacağız. İnşallah Besni'miz çok güzel, böyle tip organizasyonların da yapılacağı harika bir meydana kavuşacak. Zaten Cirit Meydanı projemizi biliyorsunuz. Onların onayını tamamladık. Son imar çalışmaları yapılıyor. Yıkımlar da yapıldıktan sonra orada da inşaatlara başlayacağız. Deprem konutları son aşamaya geldi. Artık Besni için bundan sonrası önceden söz verdiğimiz gibi hiçbir işçimizi, hiçbir Besnimizi işsiz bırakmamak adına sanayicilerimizi artık Besni'ye davet ederek, sanayi alanlarını büyüterek fabrikalar kurup yolumuza devam edeceğiz. Besni artık inşallah kendine yeten bir şehir haline gelecek. Hiç kimseye muhtaç bırakmayacağız. Tüm amacımız, gayemiz bu.
Bugün bu vesileyle tabii güzel bir ortamda buluştuk. Tesadüf oldu. Güzel de bir tesadüf oldu. Sanırım yirmi üç yarışmacı var. Besni'mizin değerleri biliyorsunuz. Eğitim bayramımızdan da belli. Sadece Besni değil, Türkiye'de değil, dünyada tek eğitim bayramı kutlanan ilçemiz. Bu bakımda da gurur kaynağımız, hala da gurur kaynağımız olmaya devam edecek inşallah. Yemekler de harika gözüküyor. Yarışmacı arkadaşlara da tabii başarılar diliyorum. Bu arada Gaziantep'ten buraya gelen akademisyen arkadaşlar, profesyonel yarışmacı arkadaşlarımız, hepsine saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ablacığım.
Şeyin yanında yiyorum. Sakalı çiftleri.
Tamam, başarılar diliyoruz. Kolay gelsin. Ablacığım sizi de tanıyalım. Habibe Aykan hanımefendiye teşekkür ediyoruz. Kitap kategorisinde iki numaralı adayımız. Evet ablacığım, sizi tanıyalım.
Şimdi Besni yemek yiyorum biliyor musun? Böyle garson var önce. Ya fıstıklı yerine versene her gün kenarda veriyorum.
Evet değerli misafirlerimiz. Kocaman bir alkış alalım değerli yarışmacılarımıza. Şimdi evet iki numaralı adayımızın
Kolay gelsin teyze. Nasılsınız? Sağ olasın. Bunları öğrendin mi nasıl ekmek açılır diye? Teyzem bu işi şeydir, duayeni yaptı. İkinci de açmıştı. Baş tava girdi. Bak iyi aynen havada. Fazla yok. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kıymalı mı yapıyorsun? Kolay gelsin. Biber de katacaksın. Kıymalı.
Benim zamanımda Besni'nin milli marşıydı. Bir yaprağı ağlardı herhalde.
Kahrolurum, dilerim öyle olma. Beni unutma, unutama inşallah. Unutursan kahrolurum, dilerim öyle olma. Bu baharda gidilmez, yağmurlarda gidilmez. Aslında hiç gidilmez, gidilmez bu baharda gidilmez.